Nedir abi bu malzeme?
Perlit. Topraksız ürünü.
Yani bu toprakta yetişmiyor fideler.
Yok.
Otomasyon sistemi var.
Şunlarla değil mi?
Evet.
Bu e, drip diyoruz biz bunlara. Bunlarla sulama yapıyor. Her yirmi dakikada bir aşağı yukarı su veriyor. Plastik atıyor.
Ağaç bu şekilde. Burası tamamen kapalı olduğu için kar yağmıyor, yağmur yağmıyor. Dolayısıyla toprakta bile hastalık geliştirmiyor.
Nerede bunu yapar?
Bunlar topraksız tarım uygulamaları. E, perlitle yetiştiriyoruz. Bunlar tamamen doğal. E, artı yerli üretim. Kütahya'dan geliyor bunlar. Volkanik bir maden bunlar. E, onlar fabrikada işlendikten sonra bize geliyor işte. Biz bunlarda e, topraksız tarım yapıyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç e, topraktan gelen hastalıklar. Onlardan e, bitkileri korumak için.
Şimdi en büyük e, topraksızın en büyük özelliği su tüketiminin çok çok az olması. E, topraklı üretime göre yaklaşık üçte iki oranında daha az su tüketiyor. Bu çok büyük bir e, önem arz ediyor. Bununla beraber e, gübre tüketimimiz de azalıyor ve yabancı ot da olmadığı için arazimizin içerisinde e, ilaç tüketimimiz de azalıyor. Yani neredeyse organiğe yakın bir üretim yapmış oluyoruz. Rekolte olarak da baktığımız zaman da çeşit bazında değişiyor bunlar. Ama aynı çeşitleri yaptığımız zaman görsellik açısından topraksızın e, görüntüsü çok güzel, lezzeti, aroması çok harika. E, kilogram olarak baktığımız zaman da yaklaşık e, yarı yarıya yakın civarında da bir topraksızda verim farkı var. Bu bizim otomasyon sistemimiz. Bunu biz kendimiz uyarladık. Projesi, her şey bize ait bunların. Ee, buradaki amaç insan eli değmeden e, bilgisayara bağlanabiliyorsun uzaktan, internet aracılığıyla, cep telefonundan bağlanabiliyorsun.